Çok sevilen konu polinomlarda bölme işlemi. Bakın böyle bir polinom var. 3 terimli. Biz bunu 2 terimli x kare artı x'e bölüyoruz. En büyük dereceye odaklanıyorsun. X üzeri 5. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. X üzeri 5'te x kare artı x nasıl yapabiliriz? Şurayı x küple çarparsam x küple x karenin çarpımından x üzeri 5 gelir. X küple x'in çarpımından x üzeri 4 geldi. Çıkarma işlemini yapıyorum. Çıkarma işlemi yaparken x üzeri 5 x üzeri 5 yok oluyor. Amacım en büyük dereceyi sürekli yok etmek. Eksi x küp aşağı cumburlop inecek eksi x küp olarak. X üzeri 4 de eksi olacak başında. Yani burada eksi x üzeri 4 eksi x küp artı x kareyi yazacağız. Şimdi amacımız eksi x üzeri 4'ten kurtulmak. Buradaki x kareyi eksi x kare ile çarparsam ondan kurtulurum. Eksi x kare ile x kare çarptım. Eksi x üzeri 4 çıktı. Eksi x kare ile x'i çarptım. Eksi x küp çıktı. Mükemmel oldu çünkü ikisinden birden kurtuluyoruz. Şuradaki eksi x küpten de kurtuluyoruz. Şimdi çıkarma işlemi yaparken buraya dikkat edelim. Bakın çıkarma işleminde şu eksi eksi buradaki eksi buraya dağıldığı için bunlar artıya dönüşüyor. Yani şurası yok olacak. Burası yok olacak. Şu artı x kare cumburlop düşecek aşağıya. X karede bu kaç kere var? X karenin neyi çarparsam x kare 1'i. Yani buraya 1 ekliyorum. 1 ile buraya çarptım. Şimdi x kare artı x oldu. Çıkarma işlemi yapıyorum. X kare x kare birbirini götürdü. X burada eksi x oldu. Şimdi bu şekilde bitiriyoruz. Neden bitiriyoruz? Çünkü x kare yani bölenin üssü kalanın üssünden büyük oldu. Şimdi biz bunu %100 doğru yaptık. Doğru yaptığımız nereden emin olabiliriz biliyor musunuz? X üzeri 5 eksi x küp artı x kare ifadesi bu ikisinin çarpımı, bölenle bölümün çarpımı x kare artı x çarpı x küp eksi x kare artı 1. Yani bölenle bölümü çarptım, artı kalanı ekliyorum üstüne eksi x'e. Buna eşit oluyor mu? Bakın buradaki işlemleri yaparsanız cebirsel işlemleri, bölenle bölümün çarpımı bir de eksi x yaparsanız buraya eşit olmak zorunda kalır. Bu eşitlik sağlandığı için biz bu polinomlar bölme işlemi doğru yaptık. Mesela 19 4'e bölmeye çalıştığınızda 19'un içinde kaç dörtlük var? 4 tane. Kalan 3 oluyor. Bak şu bölenle bölümün çarpımı 16 artı 3 buraya eşit olur değil mi her zaman? Tüm matematikte böyle. Bölenle bölümün çarpımına kalan eklerseniz bölünen sayı elde edersiniz. Biz burada bölenle bölümü çarparsak ve kalanı eklersek bu ifadeyi ediyoruz. Demek ki bölmeyi doğru yapmışız. Buradan ispatlayabiliyoruz.